Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün sizlere çok kısa bir açıklama yapacağız. Ama baştan söyleyeyim, yani soru da almayacağız. Yarın son derece geniş ve uzun boylu bir açıklamamız olacak. Bunu peşinen baştan söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu akşam Fenerbahçe resmen sahada hakem tarafından bir anlamda e, sizlerin daha fazla kullandığı gibi ince ince doğranmıştır. Hakemin yönetimi bu şartlar altında bize yapmış olduğu uygulama kabul edilebilir bir şey değildir. Yani bugün maçın toplamına bakıldığı zaman zaten akşam da e, geniş bir şekilde bunları hep beraber izleyeceğiz. E, sizin de kamuoyunun da bu anlamda yorumları ortak bir şekilde gerçeği bu anlamda bulacak. O bakımdan yarın bunları geniş bir şekilde biz de kendi içimizde iyice değerlendirip sizlere ve kamuoyuna tekrardan paylaşacağız. Yani baktığınız zaman doksan dakika boyunca oynanan oyunun tamamında hakikaten hakemin yapmış olduğu bütün bu kararsızlıklar lehimize, aleyhimize bu anlamda yapmış olduğu tutum kabul edilebilir bir şey değil. Yani şimdi sosyal medyaya bile baktığınız zaman yani birçok hala bir algı yönetimi devam ediyor. Yani işin e, ama bu akşam yani hep beraber bütün kamuoyu, bütün spor, spor severler yani baktıkları zaman, pozisyonları inceledikleri zaman zaten gerçekle buluşacaklar. O bakımdan benim bu akşam söyleyeceğim gerçekten bu kadar. Yani bu şartlar altında yani hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir hakemlerin bu tutumlarına rağmen maçı e, aldığımızdan dolayı tabii ki mutluyuz. Ama söyleyeceğimiz bir hayli şey birikmiş vaziyette. Bunları da yarın çok geniş ve detaylı bir şekilde e, hep beraber bu anlamda sizlere anlatma şansımız olacak.
Yazılı açıklama mı olacak yok basın toplantısı?
Ya basın top yani sizlere dönük, kamuoyuna dönük olarak bir şekilde e, kendi kanallarımızdan ve bütün kanallarımıza bu anlamda bir seslenme yapacağız. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.